E, görüşürüz. Ha, tamam. Aa, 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 yeni video, yeni video. Tamam, tamam. Arkadaşlar ikinci bir... Ah, oğlum ben... Kendine gel. İki, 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 part iki, part iki. Burada bitmişti. Burada başlıyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar selam, ben Robert. Bugün sizlerle birlikte Texture Pack tanıtma videosu yapıyorum ve en son Canavar bir K Pack'teydik. Oyunu kazanamamıştık. Adam kazanmıştı. on dört kırk sekiz saniye falan olmuştu. Ben çok korkmuştum. O yüzden ee, Ice Dought'a geçiyoruz. Ice Dough adlı Texture Pack'e geçiyoruz. Şu anda o pack'i e, oynamam lazım. Arkadaşlar bu pack'e geçtim. Geçiyor mu? Ge Pack'e geçtim arkadaşlar. Bu bizim üçüncü pack'imiz ve son son kaç tane kaldı lan son? Ha, son iki tane e, pack kaldı. Şimdi bu bir tane üç ikisini de anlatırım herhalde. Arkadaşlar bu pack'te kumlar, e, çimen, yaprak, yün. Yünler böyle birleşince böyle şey oluyor. Güzel, onu beğendim ben bu arada. E, kum, heh, kum taşı arkadaşlar. Kum taşında böyle morluklu bir şeyler var. Ben onu çok beğenmedim. O e, almak isteyen alır ama ben onun linkini koyabilir miyim bilmiyorum. Gerçekten hiç bilmiyorum. Belki bu üç partlık bir video olur. Ee, şu anda başlıyoruz. Başlıyoruz. Başladık arkadaşlar. Ice Dought'taki şu anda texture pack'i deniyoruz. Kılıçlar böyle çok kısa. Ben çok kısa olunca sevmiyorum. Zaten önceki videoda da e, siyahlı bir pack vardı. Onda da kısaydı ama ben onun şeyini e, kılıcını çok beğendim. Kılıcını çok beğendiğim içinde belki kendi Robert bir K pack'imde o kılıçların kullanabilirim yani. Bakarız, bakarız. Oğlum ben dünya sınırına çıktım ama. Azıcık daha çıkayım mı? Anasının şeyi. Kırdım. Bye. Ben niye böyle bir şey? Oğlum adam gelmiş hatta bana rekt atmaya çalışıyor. Buradan vuramıyorum. Buradan vuramıyorum. Çok sorun, çok sorun, çok sorun, çok sorun. Beni öldürdü, beni öldürdü, beni öldürdü. Dedim ben. E, ölünce pek değiştiriyorduk değil mi?
Ice Dot'u da ben size daha anlatmadım ki. Aha. Gözüküyor işte arkadaşlar. Hatta ben sinematik kameraya geçeyim. Sinematik kamerada çekeyim. Hatta şöyle F bire de basalım. An düşüyorum. Düşüyorum. Heh, tamam. Şöyle. O baleyi çarptık. Ya anlamışsınızdır zaten arkadaşlar. Böyle F P S boost. Hatta şu anda yüz yirmi altı, yüz, ay, yüz altmış üç falan alıyorum. E, diğer pekimize e, geçelim. OneCraft mı? Arkadaşlar OneCraft. OneCraft'ı ben çok seviyorum. OneCraft'ı yükleyeceğim şimdi. Böyle her şey bir x bir. Yani böyle F P S'inizi uçuruyor arkadaşlar. Yani bildiğiniz mükemmel bir pack bence. Girdik şimdilik. Ya o kadar iyi gözükmüyor. O kadar iyi gözükmüyor olabilir. Evet ama şu anda gerçekten F P S'im çok fazla. yüz altmış, bak iki yüz F P S'lere kadar çıkıyorum. yüz altmış dört, yüz on sekiz, yüz dokuz falan he, yani he, bir sürü pek. Bu kılıç ne? O bu kılıç ne? Ee, bir dakika. Bir... Oğlum bu yünler kullanılır aslında lan. Adam yukarı çıkacağım diye düştü. Buradan oraya atlayamam. Ben o kadar pro bir oyuncu değilim. Atlamışım. Abi ben kendi kendime düştüm. Allah belanı vermesin. Aa, kendi kendime düştüm. Oğlum ben çok bot bir oyuncuyum lan o zaman. Adam geldi. Adam geldi şimdi beni tutuklayacak. Ee, azıcık kaplama, azıcık kaplama, azıcık kaplama. O tepemdesin demek. A, şunu da kaplayayım. Heh, tamam. Abi senin o... <laughs> Tamam. İki. Oğlum ben öldüm. Aa ben öldüm. Benim tek çürüme. Arkamdasın değil mi? Oba, oba, oba. Öl, öl, öldüm, öldüm. Ben yine tek çürpek değiş. Ee, benim pekim. Bana ait ama kılıçları falan ben çaldım birazcık, sorun olur mu arkadaşlar? Ee, şey <laughs> buradaki peklerden biraz çaldım. Şey, ee, şey. Olsun, bir şey olmaz.
Oğlum pack'in yarısını çalmışım, bu ne ya? Pack'in yarısını çalmışım. Yarısını çalmışım. Ben kendi benim kendi pack'imi yapmam lazım. Acilen kendi pack'imi yapmam lazım. Nova Skin'den kendi Reassure pack'imi yapmam lazım. Hepsini çalmışım. Bir de bunu yayınlıyorum ya. Hiç mutlu değilim. Hiç mutlu değilim. Ben, ben, ben Canavar bir K pack'i ya gösteren bir şey olmaz ya. Hadi ben tamam. Kendi pack'imi de göster. Ben kendi pack'im değil oğlum. Ben çaldım. Oğlum. Sek ha tamam, sekiz dokuz F P S alıyordum az önce nedense. Hmm, çok korktum gibi yani. Yan boş mu? Lütfen boş olsun. O böyle. O ses neydi lan? E, yan boş değilmiş benim. Aa, benim çanklarım yüklenmemiş. Abi, abimsin dur. A, vallahi abi dur, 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 dur. Lütfen dur, lütfen dur. Çığlık bir, çığlık bir, çığlık bir. Ben de mi yukarı çıksam acaba senin gibi? Ama olmadı hiç, olmadı hiç, böyle olmadı hiç. Oğlum bu adam nasıl sıkışmadı oraya? Ben ilk defa P V P atarken böyle şey yapıyorum lan. Önüme benim bloğumu koyma lan. Ee, bu taş kılıç almış. Abi, abi ya, ya canım yedi, ben nasıl? Ben, ben kendi pekimi sil, ben kendi pekimi siliyorum. Ben kendi pekimi direkt siliyorum. Direkt siliyorum. Kendi pekimi yapmaya başlıyorum çünkü hepsini çalmışım. Arkadaşlar siyah pek yapacağım. Yemin ederim ki siyah bir pek yapacağım. Simsiyah bir pek yapacağım. Size yemin ediyorum ki simsiyah bir pek yapacağım. Bunların içi siyah olacak ama hangi renk olacağı dışın, yani şu şunları görüyorsunuz mu? Bunların burası hangi renk olacağı e, gösterecek. İçi siyah, dışı şey, o, öyle yapacağım.
Kendi pack'imi bu videodan sonra yapmaya başlıyorum. Ben çünkü çok utandım. Kendi pack'im zaten ya bak ben kendi pack'im diye bak geziniyorum. Vallahi geziniyorum. Benim pack'im falan değil bu. Çalmışım bak ben kendim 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 olarak söylüyorum. Çaldığım pack'i yani benim pack'im diye tanıtmak gerçekten çok kötü bir şeymiş. Ben bunu fark ettim videoda. Ee, bu iki videoyu yayınlayacağım. Bundan sonra direkt Robert bir K pack'i yapmaya başlayacağım. Simsiyah bir pack olacak. Şunları ben bak şu slotu belki alabilirim ama bunların hepsini düzenleyeceğim arkadaşlar. Su Sadece slotu falan alabilirim. Çünkü slot yapmayı bilmiyorum arkadaşlar. Bir slotu alırım. Bir, bir de particle'ları alırım. Ay, biter gider. Gerçekten simsiyah bir pack olacak. Hava siyah, bilmem yünler siyah, taşlar siyah. Taşlar siyah olmaz da yani taşlar böyle falan olur da. Yani bak şunun gibi bir kömür istiyorum ben kendi pack'imde. O yüzden şimdi bu video duruyor. Gözükmüyorum. Pek olmadı sanki. Heh tamam, böyle gözüküyorum, böyle gözüküyorum. Arkadaşlar sizden çok özür dilerim ama bu video iyi oldu bence. Kendinize iyi bakın. Gösterdiğim dört tane pack'i bence kullanmayı unutmayın. YouTube'da aratın. Bakın kaynak paketlerinin isimlerini veriyorum. Aslı Golden Hunt. Bu kim lan? Be hayır ben benim yazmam neyse. Black and White on altı X zip, Junior bir K P zip, Ice Dot zip, on OneCraft'ı OneCraft'ı nereye yazacaksınız biliyor musunuz? Google'a yazacaksınız. OneCraft pack yazın. İlk çıkan şeye falan tıklayabilirsiniz. Yani kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Size kendi pack'im diye tanıttı, tanıttığım, çaldığım pack'i gerçekten özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Bye bye. F on bire basınca kapanıyordu.